You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
T G K kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye haritasındayız dostlar. Yanlış duymadınız. Assetto Corsa'ya Türkiye haritası geldi. Bomba bir video olacak diye düşünüyorum. Desteğinizi göstermeyi lütfen unutmayın dostlar. Videoya like atıp kanala abone olun lütfen. Bunları yaptıysanız şimdi videomuza geçelim.
Evet abi.
Bugün dediğim gibi Assetto Corsa Türkiye haritasındayız. Tayfa Oyun Grubu'nun yapmış olduğu mükemmel bir mod. Şu anda daha mod bu arada sıfır nokta bir sürümü. Öyle söyleyeyim, beta yani. Bu hali tabii ki size verilmeyecek şu anda. Ee, zaten etraf bomboş gördüğünüz gibi. Biz beta halinde bile olsa şu sınır kapısı için bile bir video çekilir dedik dostlar. Bir video çekelim dedik. Bayağı kalabalığız. Bizim ekip var, tayfa var. Güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Hepiniz hoş geldiniz burada beyler.
Hoş.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi
Aleykümselam.
Eyvallah. Hoş bulduk.
fazla konuşmayalım. Çıkalım direkt. Biraz gezdirelim map'i. Haydi bakalım. Desteğinizi gösterin dostlar. Ee, gerekli desteği gösterin ki map'e devam edelim. Yani Emirhanlar devam etsin yapmaya. Ve e, map paylaşılacak yani bittiği zaman.
<laughs> Çimenden gelen kim?
Nerede?
Aha gitti. <chuckles>
Aa, çimene girmeyin bak.
Ya yolda sağ solda bariyerlerin olmamasının
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Çimenlere girme aynen.
sebebi şu bu arada. Çalışıyoruz hani kafamız karışmasın mantığında sağda solda direklerin olma sebebi de o.
Hı hı.
Onları kullanıyoruz biz.
Tersten gittim bu arada.
Şu an dediğim gibi dostlar beta, tamamen beta, hatta sıfır nokta bir sürümü dediğim gibi. Şöyle bir sınır kapısına giriyoruz mesela şu anda.
Evraklar hazır değil mi?
Evrakları hazırladıysanız şöyle bir verin.
Evrağı vermedik bu arada biz.
Oğlum burada bir insan evrakları verir ya, bir roleplay girer insan.
<laughs> Bir kaçak geçelim o zaman.
<laughs> Bak şöyle biz bir uzattık evrakları. <laughs> Hadi devam.
<laughs>
Tayfa yavaşlasın beyler.
Aynen, öndekiler yavaşlasın biraz. Şöyle ben göstereyim birazcık sınırı. Yani tüm detaylarıyla var şu anda.
Benzin olmayan varsa ileride Opet var.
Daha buralarda bakın camlar vesaire yok. Hepsi eklenecek şu anda. Biz tamamen böyle bir modun geldiğini sizlere haber vermek için çekiyoruz şu anda videoyu. Yine burada e, Setur var.
Çok, <laughs> ne oldu lan?
Eren'den Eren'den beklemediğim bir
İleride kaza mı oluyor?
Devam devam.
hareketti.
Bir şey yok, bir şey yok, gel çimenlere gidiyorlar.
<laughs> Bütün detaylarıyla var burası. Şöyle göstereyim. Yine burası da en son zaten çıkış kapımız. Sınır bu şekilde. Buradan sonra dümdüz bizim sevdiğimiz tarzda bir yol var. Edirne'ye kadar. Ve Edirne şu an yapım aşamasında. Şimdi zaten makaslamaya başlayacağız buradan sonra artık. Haydi başlayalım. Artık Şuto yerine burası olacak.
Emirhan başladı bile.
Emirhan bir.
Bizim mekan burası olacak artık. Şuto yerine kısaca. Sınır kapısını gördünüz zaten.
İlker gel sen de bir rol yapalım iki altmış var mısın?
Varım aslanım. Bak bir, bir aslan makasa girdi. Sen hangisisin?
Aslan
Neredesin sen?
Sol, sol şerit dolu arkadaşlar.
Sen arka tayfada mı kaldın?
Ben arka tayfadayım.
Neredesin?
Scirocco F C beş ben.
Orta şerit bak arka, ortada gidiyorum bak. Ortada Şahin'e gidiyorum.
Öndekiler şu an mola yerinde mola verdi Adalya'da.
Ha, Opet'ten benzin alıyorlar.
Ha, Adalet'e mola. <laughs> Onlar mola vermiş bak öndekiler. Scirocco ne yapmış öyle, öyle bir basmış ki. Adam sürtü sürte gidiyor. Oğlum bu F C beşi ne yapıyor? <laughs> Allah Allah.
Emirhan ne yapıyorsun?
Adam iki diraklama alıyor. Mola yeri, mola yeri dostlar burası da yine. Neydi burasının adı? Adalya mıydı?
Adalya, Adalya.
Aynen.
Bir de Opet var burada. Buralarda şey olacak ama yanları doldurulacak.
Buralar dostlar. Aynen.
İleride radara yattım.
Ya şu an bizim yaptığımız iskelet, hani açık konuşmak gerekirse.
Aynen öyle. Şu an dediğim gibi tamamen sizi bir haberdar edelim diye çekiyoruz videoyu. Abi bu Scirocco'cu ne yapmış? Adam sürte sürte gidiyor.
Helal basık.
Helalinden basık.
Fatih Beybilet olmuş.
Şöyle bir şey yapayım da ben birazcık arabanın sesini açayım. Çok kalabalığız dostlar şu anda bu arada.
Yavaş gel.
Biz de bir makaslayalım ya. Bir ara açın bakayım önüne.
Top, Tofaş yırtıl dedim style olmuş resmen. Yırtılıyor.
Abi şu F C beş kimse fena geliyor ya. Kanka burada mıydı dönüş?
Emirhan sen Scirocco'yu kullandın mı?
Ha bu arada e, sende de oluyor mu bilmiyorum. Yol biraz böyle tam önündeyken yükleniyor. Fark ettin mi onu?
Yo, bende öyle değil.
Sende öyle değil mi?
Yok.
Bazı o zaman grafik ayarlarıyla alakalı bir mevzu bu. Tam o konuya biz de bakıyorduk zaten yeni yeni.
Yavaş kanka viraj.
Eğer grafikleriniz düşükse o olayı yapmaya
Yavaş gel obo.
Oho maşallah.
çalışıyorduk. Yaptığımızı da şimdi İlker'den öğrendim.
Hı hı.
Eğer grafikleriniz düşükse yol sizde daha da yakında yüklenmeye başlıyor. Yani siz buradayken gidip de şu anda mesela sınır kapısı sizde yüklenmemiş oluyor. F P S'iniz daha da artmış oluyor. Bunu da yapmış olduk bu arada.
Aynen. Bu arada dostlar burada Allah Tofaş tabi yavaş.
Ama kardeşim ne güzel vurdun sen öyle ya.
Ay bak aşağı açmayın he.
<laughs> Tamam tamam yavaş. Ee, burada dostlar zorunlu bir sola geçiş vermişler.
Burada zorunlu sola geçiş var.
Hani kaza varmış mantığında.
Yol çalışması var.
Ve yukarıya çıkan kazayı da ekleyeceğiz bu arada. Kaza olacak yukarıda.
Aynen yukarıda kaza da olacakmış.
Abi Marşber gitti bizim.
Arkadaşlar hadi, yani şimdi hiçbirinizi biliyoruz yani. Burada böyle geçmeyeceksiniz. Uçun şuradan hadi.
Biliyoruz yani kimin ne olduğunu.
Buradan yine normal yola bağlanıyoruz değil mi?
Aynen. İşte
Yanlış yol, yanlış yol Şirokko.
Düz düz doğru.
Başaracağız.
<laughs> Ben başardım.
Gir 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 gir.
Başaramadık abi.
Of.
Tofaşçı geliyor, açın yolu.
Ha, bu sefer Anıl gitti.
Tofaşçı gir.
Arkadaşlar sağdan arkadaşlar.
Tofaşçı güzel geçti. Şimdi bakın burada Edirne istikametine doğru ayrılış olacak. Dediğim gibi şu anda bu tamamen iskelet. İyi bari kaza olmadı.
Evet. Hatta burada biraz harita büyükmüş şu anda da bunu öğrenmiş olduk.
Aynen.
Bir tık. Biraz.
Bir nevi test ediyoruz şu an zaten sizlerle birlikte. Ben de ilk defa oynuyorum.
Fatih ne yapıyorsun?
<laughs> Tekerim kırıldı.
<laughs> Geri geri taksana.
Yok iyi, uğraşamam.
Evet. Mesela bu yola geçince akülü araba gibi duruyormuşuz. Onu da fark ettim.
Evet, Burası burası
<laughs> Evet.
Evet, muhteşem.
Benim havludaki araba gibi duruyor kanka burada.
şey yani.
İleride bir göbek var.
Altı şerit gibi burası aynı şu an.
Üç şerit aslında.
Allah.
Pardon iki şerit. Üç şerit nereden çıktı?
Abi çok güzel olacak ya. Bittiği zaman dostlar,
Nereden gidiyoruz aga? Ha. Aman.
Gitmiyoruz. Burada bitiyor.
Burada bitiyor mu? O zaman Şeyden dönelim.
Şu an çalışma buraya kadar.
Buradan dönelim.
Tam göbekten bir daha dönelim.
Aynen, siz göbekten dön dönün gelin.
Bu göbek şey e, değişecek. E, biz bunu şey yaptık hani biraz.
Bir dakika ben göbeği de göstereyim. Şurada durayım.
Böyle bir ünlü bir göbek varmış galiba.
Aynen.
Oradan yavaş geçin.
Aynen o yoldan biraz yavaş çıkın.
buraya Getireceğiz.
Yoldan yavaş çıkın oğlum.
Aman. Selamünaleyküm.
Bu göbek dostlar hani Edirne'de e, Atatürk heykeli vardı sanırım burada.
Hadi Allah.
O göbek olacak.
Allah.
Daha dediğim gibi bunların hepsi yapım aşamasında olduğu için biz şu an sizlere gösteriyoruz sadece buraları. Hepsi şu an bunların yapımda. Hadi beyler çıkalım. Göbeği de gösterdim.
İlk günü ya. Hani ilk böyle konverti, ilk böyle ilk şey yapış.
Allah!
Aynen. Hadi devam.
Sus sus.
Lan yine mi biri düştü?
Şöyle bir örnek vereyim. Mod yapanlar bilir hani ilk modu ilk konvert dediğinde arabanın çok kötü gözüktüğünü bilirler.
Aynen.
Onun gibi düşünsünler. E bizim modları da az çok herkes bilir yani.
Ama biz...
Aynen aynen. Tofaşçı zaten Ankara'ya bir uyum şey ayak uydurmuş yani.
Tofaşçı benim bu arada. Tofaşçı benim İlker.
Biliyorum.
O da Edirne, hangi Ankara? Allah.
Ulan beni takip edin lan.
Nereden lan? Nereden?
Ölmeyin, beni takip edin. Beni takip edin diyorum.
Sağdan beyler beyler sağ lan ne
lan nereden oğlum?
Beni takip edin diyorum.
Tekirdağ yok. Alo.
Tekirdağ yok oğlum. Tekirdağ yolunda niye gidiyoruz lan?
Sağdır. Anıl nereye gidiyoruz?
Gidiyorum işte. Ne demek nereye gidiyorsun? Aha buradalar. Eyvah. Durmuyor. Kampana durmuyor.
Kampana durmuyor.
Ay maşallah.
Aha.
Kampana durmadı be.
Motor freni dur.
Fatih ne yapıyor?
Oğlum bir attım yine durmadı lan.
Aa, öldü.
Takıldın mı?
Bir öldü.
Abi yavaş abi. Abi nerede?
Abi yavaş abi. Abi. <laughs> Lan.
Dostlar, videonun sonunu çekmediğimizi fark ettim. O yüzden ben de dedim ki böyle bir bitiriş yapayım bari dedim. Ee, maalesef videonun sonunu çekmeyi unutmuşuz. Oradan uçtuktan sonra biz biraz makaslamaya dalmışız filan. Ondan sonra unutmuşuz tamamen videonun sonunu çekmeyi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Videoyu beğendiyseniz e, desteğinizi lütfen göstermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, videoya like atın ve videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Ve bu güzel projeye lütfen destek verin dostlar. Tayfa Oyun Grubu'nun yapmış olduğu bu harika map'e. Dediğim gibi daha e, map beta versiyonunda, sıfır nokta bir beta hatta, o kadar yeni bir map. Videoda bahsettik zaten geri kalan detaylardan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere dostlar.